Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bakalım, şu an kimse yok, 0 kişiyiz. Hadi gelin toplanın. Toplanın. Bak ah geldi 1 2. Hadi bakalım 60 olalım, soruları cevaplamaya başlayacağım. Niye 60 dedim bilmiyorum vallahi. Yani 50 de olsa yapardım ama 60 dedim bir kere ya. Lan telefonumun ekranı kırık olunca yüzümde çizgiler olduğunu hissediyorum. Sanki öyle gibi geliyor ya. Orada temiz geliyor abi, burada çok kötü yani. Burada çizgiler yüzüme denk geliyor. Yüzüme denk geldiği için de şey zannediyorum böyle. Yani yüzümde <laughs> buruşukluklar, çizgiler var. Evet, kaç olduk? 35. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Şunu bir 60'layalım. Sorularınızı cevap vereceğim. Sorularınızı kutucuğa yazdınız arkadaşlar. Zaten oradan cevap vereceğim. Hadi neyse, çok da 60'lamayalım. Cevap vermeye başlayayım. İlk sorumuz çok önemli bir soru. Geldi ekrana. Çukur mu içeride mi demiş arkadaşımız. Ya ben içerideyi de seviyordum. Bana göre Çukur'un ilk iki sezonu. Yani Çukur derim. En azından. Çünkü içeride tek sezonluk bir işti. İçeride şeyi sevmemiştim. Hani böyle son dönemlerde Umut ile Sarp'ın birbirini bulmuş ama bulmamış gibi yapmaları falan filan var ya, böyle çok uzun sürdü ya orası. Çok ağlak, uzun süren bir işti. Oralar beni sıkmıştı yani. İçeride de tek eleştireceğim konu o. Hemen ikinci sorumuz gelsin. Çukur 14 Eylül 4. sezon başlıyor mu yoksa ne zaman dedi. Ya %90 14, özür dilerim, %60 14 Eylül, %40 31 Ağustos'ta başlama ihtimali var. Böyle bir şey düşünülüyor. Tabii ki netleşmedi hala çünkü önce sete çıkmaları gerekiyor. 15 Ağustos'ta set başlıyor. Set başladıktan sonra birkaç sahne en azından çekildikten sonra daha çok netleşir. Bir de şöyle bir olay var biliyorsunuz. İlk bölümler sinema filmi gibi çekilir. Yani normalde mesela her bölümü bir haftada çekerler ama ilk bölümleri, dizilerin ilk bölümlerini genelde 2-3 haftada çekerler. Biraz daha böyle özel şey yaparlar ki, üstüne düşerler ki o sezonu güzel geçirsinler. İnsanlar diziye bağlansın ve devamı getirsin diye. Farklı insanların sorularını seçmeye çalışacağım. Çukur'da en sevdiğin karakterler. Karakterler. Şimdi şöyle, ben karakterleri saydığım zaman bunları lütfen oyunculuklarla kıyaslamayın. Oyuncularla da kıyaslamayın. Onun altını çizeyim. Çünkü sonra yanlış anlaşılıyor ve farklı noktalara götürülüyor. Buradan kayıt alıyorsunuz, paylaşıyorsunuz. Sanki ben başka insanlardan diğerlerini sevmiyormuşum gibi bir olay çıkıyor ortaya. Onu da belirterek şöyle söyleyeyim. Çukur'da en sevdiğim karakter tabii ki bir numarada Yamaç Koçovalı var. Yamaç Koçovalı karakteri bence çok yaratıcı bir karakter. İkinci karakter şu an yaşayanlar içerisinde. Mesela bunu ikinci sezon diye sorsaydınız o dönem Aliço derdim. Ama son sezonda Aliço'yu çok sevmedim. Aliço'dan da soğuttular bizi. Soğuduk. İkinci karakter, vallahi onu söylesem kavga çıkacak.
Azer Kurtuluş karakterini sevdim. Aslında bu sezon onu bayağı düşürdük ama keşke öyle yapmasaydık. Sezon sonuna doğru biraz azalmıştı sahneleri. Ve Vartolu. Bunlar sevdiğim karakterler. Şimdi bir tane soru var ekranda. Vartolu diziden ayrılacak mı? Evet, bu sorunun cevabı için bir video yapıyorum arkadaşlar. Ekran Jürisi Mustafa Kılıç diye bir kanal açtım biliyorsunuz. Daha nelerde de devam ediyorum. Daha nelerde bomba gibi içeriklerle geliyoruz arkadaşlar. Daha neler YouTube kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Öncelikle onu bildirelim. Aboneyseniz de şu an yayınlanan videoları izleyip altına yorum yapıp like atabilirsiniz. En azından abi Instagram'dan geldik diye de alta yorum yazarsanız bakalım buradan kaç kişi gitmiş. Onları da görmüş olabilirim. Bunu söyledikten sonra ekran jürisi Mustafa Kılıç diye bir kanalım var. Şu an 160 abone civarında. İlk videomu attım geçen gün. İkinci videomu da yarın atmayı planlıyorum. Ve video konumuz Erkan Kolçak Köstendil olacak. Yani dizinin Vartolu karakteri diziden ayrılıyor mu yoksa ayrılmıyor mu? Bununla ilgili çok ciddi bilgiler var. Çok ciddi tartışmalar var. Buna da o videoda açıklık getireceğimi söyleyeyim. Bak bunu da kendim için, bunu da kendi megalomanlığım için koydum bak. Bu soruyu, bu soru değil ama beni övmüş diye koydum bak. Abicim soru değil, seviliyorsun, kralsın demiş, canımsın, teşekkür ederim. İrem Sak dizide biriyle partner olur mu? Olursa bu kim olur? Yani tabii ki hikayesi yazıldı yani sonuçta. Yavaş yavaş ortaya çıkıyordur. Bir hikayesi vardır onun ama biriyle partner olur mu yoksa çetrefilli bir çatışmalı aşk mı yaşar? Bunu göreceğiz. Büyük ihtimalle birine aşık olacaktır. Yani Türk dizide klişelerinden biridir. Yani bir kadın gelmişse mutlaka birine aşık olacaktır. Esas oğlana genelde herkes aşık oluyor ama bakalım burada kim? Kimisi Cumali diyor, kimisi Yamaç diyor. Yamaç'a aşık olursa Nehir ölecek o zaman falan gibi bir sürü iddialar var. Bu iddiaların hepsinin cevabı yarınki YouTube videomda olacak. Onun için oraya saklayayım ben onu. En azından onu burada harcamayalım. Ne zaman başlayacak çekimler ve ne zaman ilk bölüm? Evet, bunun cevabını verdik zaten. Ondan dolayı hemen soruyu değiştiriyorum. Cevabını verdiğimiz soruları cevaplamamaya gayret edeceğiz. Arkadaşlar bakın şey yapıyorsunuz ya, hani buradan yorumlara da yazıyorsunuz chat akışında ama ben şu ana kadar bir duyuru yapmıştım yaklaşık 2 saat önce. O duyurunun cevaplarını sadece orada sorulan soruların cevaplarını vermeye çalışıyorum. Çünkü onlara haksızlık olur yoksa buradaki soruları inşallah benzer olur, öyle diyelim. Efyam ne olacak? Efsun ve Yamaç'ın alevli ve ateşli arzulu aşkları tabii ki devam edecek ama Efsun için bir de Arık Böke Erdenet gelmişti. En son ki ondan sonra izleyememiştik biliyorsunuz. Pandemi dönemine girmiştik. Ondan dolayı diziler ara vermişti. Büyük ihtimalle Arık Böke Erdenet'in de aradaki aşk ve çatışmayı bir aşk üçgeni kurulacak. Yani Arık, Efsun ve Yamaç ekseninde. Tabii Yamaç'ın kendi alanında da bir aşk üçgeni var. Bu üçgenlerden biri Nehir, diğeri Efsun. Ama sanırım bir kişi daha geldi. Onu da videoda anlatacağım.
Azer Kurtuluş sahalara geri dönecek mi yoksa yine aşk adamı mı olacak? Yamaç hem sahalarda hem de aşk adamı. Büyük ihtimalle Azer de hem aşk adamı olacak hem de sahalara geri dönecek. Yamaç'la birlikte dönecek bu şeyde. Ama tabii Yamaç bazen düşmanlarıyla birlik kurabiliyor. Yani bazı konularda büyük ilk şeyle Azer'le öyle bir ilişki kuracaklar. Belki daha sonra da dostluğa doğru ilerleyecek. Bunu videomda anlatmıştım. Ekran Jürisi YouTube kanalımda. Oraya geçip detayları oradan dinleyebilirsiniz. Bu arada oranın videoları da gittikçe kaliteli olacak arkadaşlar. Şu an sadece böyle bir deneme çekimi gibi şeyler yapıyorum. Orayı daha çok arttıracağız. Efsun ve Arık'la ilgili bir bilgi var mı? Evet, Efsun ve Arık çatışması, yani aşk çatışması tabii ki devam edecek. Ve bunu da biz de heyecanla bekliyoruz. Evet, yorumlarda bazılarının cevabı oldu. Onları bir detaylı inceleyeceğiz yani. Yamaç ve aşk üçgenini detaylı inceleyeceğiz. Onu da söyleyeyim. Yoruma yazan arkadaşlara gelsin bu. Nehir ölecek mi? Hayır arkadaşlar. Nehir'in ölümüyle ilgili şu aralar bir şey yok. Bazıları bununla ilgili çok spekülatif haberler yapıyor. Bana da atıyorlar. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Abi sence Yamaç Celasun ve Karaca olayı Azer'e inat olsun diye mi yaptı yoksa ciddi miydi? Azer'e inat olsun diye yaptı. Karaca'yı Azer'den uzaklaştırmak için yaptı. Tabii buna bir sürü insan karşı gelecektir. Aynı zamanda Celasun da buna karşı gelecektir. Celasun da Karaca'ya karşı olan ilgisini zaten kaybetmişti. Bunu da son zamanlarda görmüştük. Oradan da bir aşk çatışması çıkarabilirler mi bilmiyorum ama şu anlık öyle bir şey yok. Bilgiler geldikçe sizinle paylaşacağız. Damla Cumali ne olacak? Abi seviliyorsun demiş. Teşekkür ederim. Kardeşim Damla ile Cumali ekseninde de tabii ki gelişmeler var. Biliyorsunuz çocuğunu kaybetmişti. Bunun yarasını hala devam ettiriyordu ama bunun intikamını alacaklar en azından. Damla yine silahlarla da sahalarda olabilir. Damla ile ilgili öyle bir hikaye konuşuluyor. Baba Erdenet belli oldu mu? Musa Uzunlar oynayacaktı aslında Cengiz Erdenet'i ama onunla ilgili bazı spekülatif haberler çıkmaya başladı. Musa Erdenet'in reddettiğine dair Çukur teklifini. Bununla ilgili netleşen bilgilerle, yani ben de araştırıyorum doğru mu diye, netleştiremedim. Netleştiğimde sizlerle paylaşacağıma sözümü buradan verebilirim. Abi İrem Sak diziye girdi ve Erdenetlerin neyi olarak ve karakter ne olur? Düşman mı? Evet düşman. Yani Erdenetlerin ailesinden, yani Arık Böke ile Çağatay Erdenet'in kuzeni olarak girdi. Öyle bir çatışma yaratıldı oradan. Bakalım neler olacak, ben de merak ediyorum açıkçası, onu da söyleyeyim. Akın 4. sezon nasıl düşünülüyor abi senaryo olarak? Yani çok net bir bilgi yok Akın'la ilgili ama Akın da sahalarda olacak babasıyla birlikte. Çünkü son dönemlerde biliyorsunuz ki Yamaç'la da anlaştı ve aynı zamanda yaptığı hatalardan dolayı da pişman olan bir karakter sergiledi. Ondan dolayı da biz Akın'ı sahalarda göreceğiz amcası ve babasıyla birlikte, amcaları ve babasıyla birlikte savaşacaktır.
Abi sence Çukur Sefir'in kızını geçer mi? Geçen sezon sona doğru Sefir'in kızı bayağı öndeydi. Bu sezon birazcık şeyden kaynaklı olacak. Yani ilk bölümde aslında bunu göreceğiz. 9 reytingin altında mı olacak? Bir bölüm, genelde diziler 4. sezonunda 7 reyting falan alırlar ama bir bakalım Çukur 9 reyting üzerinde, yani 7 reyting üzerinden alacak mı? Onu merakla da bekliyoruz. Bu arada İsmail Konyalı kardeşim, beyin ölümü gerçekleşmiş kardeşim, Başkan 1903'ün selamı var demiş. Sen o başkana söyle, o yazdığın harfleri teker teker onu münasip bir yerine sokmayı bekliyoruz. Deyip geçeyim. Evet. Böyle itlerini gönderiyor bana. Engellediğimiz için kendisini. Arada böyle it köpeği üstümüze <laughs> gönderiyor. Emrah Amir diziye döner mi? Lütfen cevaplar mısınız demiş. Emrah Amir diziye dönmüyor arkadaşlar. Çünkü Emrah Amir meftah. Adam yeni diziler çekti, onlar da tutmadı. Yeni bir işe daha giriyor. Onun için beklemeyin artık. Emrah Amir öldü. Gerçi şimdi şöyle de bir şey var. Yani Emrah Amir öldü diyoruz. Sonra ölüler geri gelmez diyoruz. Tak Berkay Ateş geliyor değil mi? Yani bu sefer insanlar hani ölüler dönmezdi falan diyor. Vallahi onu da işte senaristini de sormak lazım. İçimde kuracaktım ama pot kıracaktım galiba. <laughs> Gökhan abi oradan bana uçan tekme bir de kafa atardı büyük ihtimalle. Azer ve Karaca ne olacak? Onların aşkı alevleniyor. Romeo ve Juliet'e dönmez inşallah. Musa Uzunlar %100 kesin mi? Bunun cevabını biraz önce verdim. Musa Uzunlar onunla ilgili spekülatif haberler var arkadaşlar. İnşallah düzelir. Çukur'un yeni afiş var değil mi? Evet, afiş çekimleri, fragman teaser çekimleri başlayacak. Zaten onlarla ilgili paylaşımlar yapılacak. Yarın pazartesi, yarın saat 20'de de büyük ihtimalle %99 YouTube ve Instagram üzerinden Çukur'un kamera arkası yayınlanacak. Bence heyecanla bekleyin. Artık Çukur yavaş yavaş düğmeye bastı. Sete geliyoruz. Gümbür gümbür geliyoruz. Paylaşımları yapılmaya başlandı. Sonra şöyle bir bakayım. Şöyle bir bakayım sorularınıza. Yeni gelen sorular var mı? Nerede o sorular? Çok yeni soru geliyor, bildirim geliyor ama bakalım DM'deki soruyu cevaplar mısın lütfen? Valla ne olduğunu bilmiyorum. Mustafa abi Çukur ne zaman başlıyor cevabını verdik. Çukur'da ne olacak? Çukur'da büyük savaş kopacak bu sezon. Çünkü Arık Böke'nin büyük bir darbesi olacak Koçovalılara, Çukur'a ve daha sonra da bunun karşı hamleyi vermek için de Koçovalılar harekete geçecekler. Ve burada da büyük ihtimalle Yamaç Azer'den de yardım isteyecek. Öyle böyle değil. Değişik bir sezon geliyor. Bomba gibi bir sezon geliyor arkadaşlar. Öttürecekler ortalığı. Onu da size söyleyeyim bak. Hadi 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 yine merakınızı tavan yaptım hadi yine.
Yayın tarihi belli mi demiş. Hoş geldin, hoş bulduk. Arık Böke Yamaç kavgası kaç bölüm öyle sürer tahmini. Sezonun ortasına sonuna doğru gidecek yani Erdenetlerle savaşı devam edecek. Arık Böke de çok kısa süreli değil, onu da söyleyelim. Kara kuzulardan yardım istemesin. Yani kuzuları toplamıştı Mahsun zaten. Onlar da olacaktır işin içerisinde yani. Çağatay Ulusoy hakkında ne düşünüyorsun? Çağatay Ulusoy diziye gelmeyecek arkadaşlar. O haberlerin yalan olduğunu zaten paylaştım. Yeni bir sinema filmi var. Bir diziyle anlaşmıştı. Sonra dizinin adı neydi? Barbaros muydu? Evet, galiba Barbaros'tu dizinin adı. Ve oradan başroldeydi. Sonra anlaşamadılar, ayrıldılar. Yerine Engin Altan Düzyatan'ı aldılar. O da başka bir sinema filmiyle anlaştı. Öyle devam edecek diyorum. Kaç dakika oldu yayın yapalı ya? Ben canlı yayınlardan hemen sıkılıyorum galiba. Ne? Sıkıldın mı? Onur Saylak yok arkadaşlar dizide. Onur Saylak'la ilgili çıkan bütün haberler gerçek dışıdır. Şu an öyle bir şey yok. Baykal öldü. Yani Baykal'ı 3 sezondur soruyorsunuz. Öldü yani. Adam 3 sezon sonra geri dirilecek hali yok. Yani inşallah dirilmez. Kızı da intikamını almaya geldi. Aşka tutuldu gerçi ama. 4. sezon final mi olacak yoksa devam mı? Final olarak planlanıyor. Şu an 3 tane daha soru geldi. Ya orada yazdığınız sorular haricinde çok fazla soru gönderiyorsunuz. Olabildiğine şey yapmaya çalışıyorum ama yani ne bileyim, yani seçmeye de çalışıyorum aynı sorular olmasın diye. Çukur'un abi Çukur ekip fotoğraflarının altına hiçbir şey eskisi gibi olmayacak diyor ve o yüzden Erdenetlerin, yani tabii ki ben de bunu söylüyorum yani Çukur hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Zaten eskisi gibi olsa Çukur'un yeni sezonunun bir anlamı kalmaz arkadaşlar. Ondan dolayı eskisi gibi olmayacak deniliyor. Bugün 86 kişiyi bulduk. Yani uzun zamandır gerçi canlı yayın yapmadığım için çok fazla düşüşler oluyor. Ve bunu tekrarlamadığım için de, duyuru yapmadığım için de, yani sabahtan işte canlı yayın yapacağım diye duyuru yapmıyorum. Böyle aniden karar veriyorum. Biraz öyle bir ruh halim var benim ama artık bundan sonra takipte kalın. Ben ara ara şey yapacağım yani. Böyle kontağa geçip önceden duyuru yapıp sonra video çekmek gibi şeyler yapacağım canlı yayınlarla ilgili. Sence Çukur'a başka transferler olur mu? Olur tabii ki. Çukur sezon içerisinde transferlere devam edecektir ama şu an isimler yok inşallah. Oldukça da bilgi aldıkça da sizinle paylaşmaya gayret edeceğim. Bu sene şans bana gülecek mi? İnşallah Teala. Kısmet.
Abi Aras Bulut İynemli Arık Böke kavgası olacak mı? Evet. Arık Böke ile Aras Bulut İynemli'nin, yani Yamaç Koçovalı'nın çok ciddi kavga sahneleri olacak. Efsane sahneleri olacak. Vallahi ben heyecanla bekliyorum. Niye söyleyeyim? Niye yalan söyleyeyim? Evet arkadaşlar, son duyurumuzu yapalım. Daha neler YouTube kanalımıza abone değilseniz lütfen oraya abone olun. Oraya çok güzel serilerle geleceğim. Röportajlar başlayacak arkadaşlar. Güzel röportajlar başlayacak. İkinci etabımız da ekran jürisi YouTube kanalım var biliyorsunuz. Hemen giriyorsunuz. Ekran jürisi Mustafa Kılıç yazıyorsunuz YouTube arama motoruna. Ben çıkıyorum. Bir tane deneme videosu attık. Hoş gibi merhaba videosunu attık. İnşallah güzel olur ve ben de oraya videolar üretmeye devam edeceğim arkadaşlar. Siz de ekran jürisi Mustafa Kılıç kanalıma hemen şimdi girip abone olursanız çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Olabildiğinde sizinle burada canlı yayınlar yapacağız. Kendinize iyi bakın. Bay bay.